Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda metrodayız. Metro derken yani Türkiye'deki bizim bildiğiniz toptan alışveriş merkezinin aynısı ama Amerikalılar yapmış. Yani çok şaşırtıcı. Makinesi yüz bin won'du demin. Şeftali kargoya bindi, gemiyle geldi. Nasıl? Beni aştı bence. Bir ay Burger King'de çalıştınız. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Büyükler burada küçüklere karşı çok farklı. Yani bizim
Hocam Kimberly, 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 Kimberly.
video yeniden başlıyoruz. Şimdi kızlara özel kısma geçtik. Kızlar şu anda koltuğumuzu aldık. Yüz, yüz. İçeriği gezeceğiz. Normal bir aylık alışveriş yapar gibi alışveriş yapacağız. Ama toptan bir yer olduğu için illa fiyatlar daha ucuz yani. Diğer taraflara göre kıyaslamayın. Gidince direkt toptan bir markete göre kıyaslayın. Metroya göre ya da İstanbul'da oturanlar bilir. Rampa Gross var, uygun fiyatlı bir yer. Onun gibi düşünün. Burası da Allah'ın unuttuğu bir yer gibi. Yani etrafı da alalım. Ama sadece büyük yapılar var. İlginç büyük yapıların kurulduğu bir yer sanırım. Neyse içeriye gidelim. Çekim yasak, gizli çekimler yapıyoruz. Gizli gizli çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Yerli malı Zenos var. Android normal televizyon. Aynı bizim A yüz birdeki gibi fiyatı bak üç yüz bin won. Yani örneğin maaşın iki buçuk milyon wonsa kaçta kaç olduğunu siz hesaplayın. Philips televizyon var burada. Bunun fiyatı beni çok şaşırttı. Yani Philips ünlü bir marka. altmış dört inç sanırım. Yani yüz altmış dört santim diyor. Siz daha iyi bilirsiniz. iki buçuk milyon won aldığını düşünürsek aylık normal bir Burger King işçisi gibi. Şu anda bu beş yüz bin won. Yani bu kadar büyük bir televizyonun beş yüz bin won olması çok ilginç. Espresso seven arkadaşlar için böyle bir şey buldum. kırk sekiz tane kapsül yirmi sekiz bin won. Yani iki üç saatlik çalışmanız Starbucks markalı. Yani çok şaşırtıcı. Makinesi yüz bin won'du demin. Fiyatlarda inanılmaz ucuzluklar var. Yani birazdan daha şeyler göstereceğim, ucuz şeyler. Toptan da değil çok fazla. Yani tek tek alabildiğiniz ürünler de var. Bir anda çarşamba pazarına döndü burası. Nasıl oldu anlamadım. Her yerde şeyler var ama hep ürünler Puma, Adidas, Adidas hepsinden var yani. Ama çarşamba pazarı misali. Ha, fiyatlar da çok ucuz arkadaşlar. on beş, yirmi, yirmi lira, on beş lira. iki bin beş yüz T L kazanıyor gibi düşünün. on beş yirmi lira. New Balance üstler otuz yedi lira. Nasıl? Beni aştı bence. Çarşamba pazarındakilere duyurulur. Böyle şeyler getirin bak. Bunları çekiyor insanın dikkatini.
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam.
Bir ay Burger King'de çalıştınız. L koltuk beş yüz bin won. Ya bu inanılabilir gibi değil. beş yüz bin won'a L koltuk mu olur? Arkadaşlar bizim Bursa'da şeftaliyi topladık. Şeftali kargoya bindi, gemiyle geldi. Burada bir anda hop üç kilosu otuz bin won. Ama buradaki iki kilo viski de otuz lira. Van sıcağında teyzeler, amcalar topladı karpuzları. Bindi gene gemiye geldi hop otuz bin. Kore meyvede çok pahalı. Kore meyvede inanılmaz pahalı. Yani alınacak gibi değil bunlar. beş yüz altı yüz lira yani Türk lirası olarak. Öyle düşünmesen bile.
Yine de pahalı. Türkiye'de ananas yediğinizi zannediyorsunuz ama işte onlar da burada çıkıyor. Al, bu da altı lira. Bu ucuz. Bizim Türkiye'de pahalı, burada ucuz, hem de bal gibi. Şu anda en sevdiğim kısma geçiyoruz marketin. Metro markette de olurdu bilirsiniz, böyle montu giyersin, soğuk bölüme girersin ya. Oraya gireceğim şimdi. Ben de girmeyi çok severdim. Tam bir kilo bıldırcın yumurtası. bir kilo bıldırcın yumurtasının altı bin won olması, altı lira olması imkansız. Yani mümkün değil. Şuna bakar mısınız? bir kilo. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yıllardır yaptığımız yoğurdu Grek yoğurdu diye satıyorlar. Yazıklar olsun yani. Burada açıp bu Yunanlar firma kurup Yunan yoğurdu diye satabiliyorsa bizim Türklerin haline bak. Gelip burada açıp Türk yoğurdunu koymamız gerekiyor. Pınar Süt'ün bunu yapması lazım. O kadar geliştiniz yani. Gel Sütaş, gel Pınar. Duy yani. Gel burada aç Kore'de. Yesinler gerçek yoğurdu. Bir sefer yemelik yani kırk tane varmış. Bir seferde yediğimiz o taze yoğurtlardan üç bin beş yüz won olmuş. Önceden daha ucuzdu. Yani fiyat artmış ama gene de çok ucuz bence. iki buçuk kilo tereyağı. on lira değil. on lira değil. iki buçuk kilo tereyağı. Yani gerçekten kalitesi de güzel. Bunun üstüne tuzu ektim mi? Kızarmış ekmeğin. Burada da güzel oluyor. Ben denedim. O yüzden biliyorum. Yani fiyatlar, süt ürünleri inanılmaz ucuz. Bir torba ekmek beş lira. Halk ekmek gibi bir şey sanırım. Yani ucuz. Bir torba var. İçinde bir sürü ekmek var. Ekmek yemeyin arkadaşlar. Ekmek yenecek bir şey değil. Sağlığınız için biraz yememeniz gerekiyor. Bir anda biz de Türkiye'de iki bin beş yüz lira kazansak ve fiyatlar böyleye dönse. Burada donutlar var. on altı liraymış. Yani fiyatı fena değil. Ama bizim ülkemizdeki yapılan kadar tatlı olmadığına eminim. Bildiğimiz pankekten on iki tane koymuşlar. on beş lira yazmışlar. Bu normal bizim o çıkan o yeşil kutu şey var. Bak bilirsiniz arkadaşlar. Onun içinden çıkanın aynısı. Bir farkı kesinlikle yoktur bu arada. Hatta o daha lezzetlidir. Bakkaldan alıyorsun, tek yiyorsun, bir daha doymuyorsun, bir daha yiyorsun. Böyle şeyler de yapmışlar. Bak bunları yenmiyor yani bunlar ya. Tamam iyi hoş da çok fazla yenmiyor yani. Ben sevmiyorum. İşte üzücü bir sahne. Böyle gelip bakıyorum. Bir anda bu etleri gördüğümde insan heyecanlanıyor. Ulan diyorsun ki kilo kilo et ama sonra üstünde pork yazısını gördün mü? O özgünlüğü. Amerika etlerini buldum. Bu Amerika etlerini aldığınızda bize para veriyorlar herhalde. Şu anki eksi on bin won yazıyor. Çözemedim onu da. Şaka bir yana üstünde yazıyor fiyatları. elli bin, altmış bin. Yani gene de iyi bence. Şu kocaman eti yaklaşık iki buçuk kiloya yakın bunu alabiliyorsunuz. elli liraya, on bin lirada hesaplarsan yani iki bin beş yüzde elli, on binde iki yüz lira. Türkiye'de iki yüz lira et olduğunu zannetmiyorum. Hem de en kaliteli etleri bu insanlar satıyor. Amerikalılar bence. Somon balığı bulduk. Somon balığı bu mükemmel bir şey bence ya. kırk lira çok iyi yani. Sonuçta balık yiyorsun yani, deniz balığı. Buraya geliyorum, sucuklara da bakıyorum. İnek sucuklarında dahi domuzla ilgili bir şey var. Arkasında yazıyor yani, okuyoruz, çeviriyoruz. Çok uzun zamandır sucuk yemedim.
Gel ablacığım gel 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 gel. Belçikalısı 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 Belçikalısı. Çarşamba pazarına geri döndük. Herkes de bakıyor Belçikalısı Belçikalısı deyince. Salatalarımı aldım arkadaşlar. Benim önümde burada. Hazır. Her şey hazır, taze. Gerçekten değer. Fiyatına değer. beş bin won üç tanesi. Mükemmel. İnanılmaz ucuz. İçindeki tavuk da şüpheli geliyor bana ama yani yapacak bir şey yok. beş bin. Pembe tuvalet kağıdı buldum arkadaşlar. Bundan Türkiye'de de var galiba da. Bunun pembesi daha fazla. on beş liraymış. Fiyat güzel. Kokulu. Oo, layık. Bana layık. En ucuz suyu buldum. altı tane iki litrelik su bin yedi yüz. Yani bir lira yetmiş kuruş. Ne arıtma ne çeşme suyu. Normal doğal kaynak suyu. Taşıması zor olmasa bir sürü alırdım. Bugün spor salonundaydık. Spor salonunda da ilginç bir şeyle karşılaştık. Yaşlı teyzeler falan her zaman böyle küçüklerine karşı şey. Yani buradaki insanlarda bir şey keşfettim. Her insan kendi yaşının insanı. Diyelim ki adam kırk yaşındaysa kırk yaşında gibi davranıyor. Tamam hadi yeri geldi mi çocuk gibi eğleniyor. Bazen alkol içince de değişebiliyorlar, sapıtabiliyorlar ama genelinde insanlarda şey var. Büyükler burada küçüklere karşı çok farklı. Yani bizim Türkiye'dekinden farkı o. Daha fazla saygı duyulmasının sebebi de o büyük ihtimal. Dün bir çöp atmıştım evin önünde. Çöpü sabah uyandığımda ev sahibi altmış yaşlarında falan bir kadın. Doğru ayıramamışız. Doğru ayırıyordu, yardımcı oluyordu. İstemeden yani utandım tabii. Ama bu insanlar böyle. Yaşlılar küçüklere çok yardımcı oluyor. Çoğu yaşlıların burada paraya ihtiyacı olmadığı halde çöp topluyorlar, çöp ayıklıyorlar, kartonları ayırıyorlar. Devlete, vatana yararlı bir şey yapayım diye uğraşıyorlar. Büyüklerin burada saygı duyulması çok normal bir şey bence. Hak ediyorlar. Kedisi bile kaliteli yaşıyor arkadaşlar. Şöyle kedi evi olur mu ya? Bu ne ya? Bu üç katlı, bu Dubai'deki şey gibi ya. Burj Khalifa gibi ya. Öyle bir şey yok. Ben, ben bunda ben bile yaşarım. Hayvana baktın mı bu masrafını üstleneceksin. Zor yani. Şu an burada büyük ihtimal çok kaliteli değil bunlar. Yani aynı bizim Türkiye'deki normal markalardan ama fiyatı kırk bin, yetmiş altı bin. Yani yetmiş altı bin dediğimiz bin beş yüz lira yapıyor. Tabii Türkiye'de de bu fiyatlar markalar ama yani hayvan her zaman pahalı. Zor. Ya babaların öyle kıyılarda saldırıları çok başlarsa affetmezler bizde. Biz insanoğlu böyleyiz. Acımadan öldürürüz. Arkadaşlar bu köpek balığı saldırıları arttı. O yüzden biz de bunlarla bir savaş başlattık. Çok komik. Gözü pörtlemiş. Şuna bak. Ölmüşsün oğlum, ölmüşsün. Bunlar hazır pirinçler. Yani lezzeti güzel. Çok yağlı değil. Bunların kendi tatlarına göre yapılmış. Fiyatı da gerçekten ucuz. on sekiz tane var. Tanesi iki yüz on gram. Pişmiş hali tanesi bin won'a geliyor yani. bin won'a iki yüz gram pirinç. Bir kilosu beş bin won yapıyor. Pişmiş ama. En güzel yanı o.
I'm just a kid
Kinder, bu arada bir sürü kutulu Kinder var. Yani Türkiye'de bir tane alırken kıyamayacağım şeyler. Burada on beş tanesi on beş lira olarak görünce, tanesini bir lira görünce yüreğim bir burkulmadı değil. Gayet güzel. Ağır ha bu. Ne bu lan böyle on beş lira? İlginç kutularda ilginç şeyler. Bazen şey de olabilir, bok da çıkabilir yani. <laughs> Çok kötü şeyler de çıkıyor içinden.
Biliyordum böyle olacağını.
Fiyat ucuzsa kaçın. Eski dostum. Kilo vermeden önce her zaman yanımdaydı. Video yeniden başlıyoruz. Şimdi kızlara özel kısma geçtik. Kızlar Kore'de neler yapabilirim? Şöyle bir şey varmış. Ne olduğunu siz anlarsınız. Hep yakından çekeceğim ben. Siz yapın araştırmasını. Ben bunları anlatmayacağım. Hızlı hızlı göstereceğim hepsini size. Siz de bakın. altmış bin won. Bundan Türkiye'de görmüştüm. Kamil. El kremi. Kamil. on iki lira. O gördüğünüz Kore dizisindeki erkeklerden var çok fazla. Şu an bir parfüm buldum. otuz bin won. Şu, şunu görünce dikkatimi çekti. Bizim Türkiye'deki otellerde hani böyle küçük viski şişeleri oluyordu ya, onlara benziyor. Küçük boy. Çok tatlı ama tam gezi için bence. Bu arada içki mişki viski çok bahsettik. Kesinlikle arkadaşlar içki içmeyin. Hiç iyi bir şey değil. Yani sağlığınıza zararlı. Sakın. Bundan çok tüketilmiş arkadaşlar. Çok alınmış. Dikkatimi çekti. Yukarılar falan boş. Arkada da var bir boşalmış yani pedler. Peeling pedi diye geçiyor. İki tanesini yirmi bin won demiş. Alıp yüze sürüyorsun. Peeling pad. Acayip ucuz. Pink yapıyoruz. Kamp için de bir numara. Hemen sizinle diyelim ki iki milyon beş yüz alıyorsun. Burger King'de bir ay çalıştın. Ertesi ay yayıncı olmak istedin ve şu anda sizinle yayıncı ekipmanlarını dizeceğim. Orta çaplı yani bildiğim kadarıyla. Şu an yayıncı olacağız. Koltuğumuzu aldık. Normalde Dangın'dan da alabilirsiniz ama ben size sıfır en iyi şekilde kaç paraya dizilebilir buranın imkanlarıyla onu göstereceğim. Şu anda koltuğumuzu aldık. yüz yetmiş bin won. Burada kasa bilgisayar göremedim. Laptop üzerinden gideceğiz. Şu anda üç bin elli Ti M S I on birinci nesil bir laptop aldınız. Bu yayın için yeterli. Yani Türkiye şartlarında gayet iş görecek bir bilgisayar. bir milyon yüz. üç bin elli Ti laptop. bir milyon yüze de bunu aldınız. Yayıncı olurken ben. Eğer yayıncıysanız kesinlikle ikinci ekran gerekiyor. Şöyle ince, çok güzel bir ekran buldum. Bunu ikinci ekran olarak alabilirsiniz. yüz yirmi dokuz bin won. Yani fiyatı da güzel. Tabii ben şu an her şeyi sıfır olarak diziyorum. O yüzden şu an fiyatlar böyle. Bunları çok daha ucuza denk getirebilirsiniz burada. O sandalye falan para vermeden alırsınız. Şaka yapmıyorum burada. Ben para vermeden aldım oyun sandalyemi. Şu anda hem dışarıda hem içeride Bose kulaklık kullanabileceğiniz, dışarıda gezerken de bayağı ünlü bir marka bilirsiniz. Bunu alıp yayın için hem mikrofonu bundan karşılayıp hem kulaklığı bundan yapabilirsiniz. Ekstra mikrofon takarsanız gayet işinizi görür. Mouse almanız gerekiyor. Mouse'u da bulamadım şu anda. Yani düşünün bir aylık para gitmedi. Güzel orta dereceli bir yayıncı bilgisayarı dizdiniz. Şu anda Twitch'te yayın yapsanız kimse size yayının kötü mötü bir şey demez yani. Oyunları da gayet oynatır şu anki oyunları.
Abdüllah. Ben de sizinle birlikte ilk kez gezdim burayı. Yani gayet güzel, fena değil. Umarım beğenmişsinizdir. Yani sizinle birlikte yayıncı koltuğu falan filan bunlara da baktık, gezdik. İlginç ürünleri göstermeye çalıştım. Bu tarz videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız bunu beğenin ki ben anlayayım bunu beğendiniz. Yani seri haline dönüştürürüz. Daha güzel şeylere bakarız. Alttan yorumlarda yazın. Şunun fiyatını merak ediyoruz abi. Bunu merak ediyoruz kardeşim. Yani bunları yazın. Kanala abone olun bir de en önemlisi benim için. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Hepinizi seviyorum.